Hepinize selam dostlar, ben Grishen ve arkadaşlar bakın ciddi söylüyorum, şu oyunda şu an gizli bir event etkinlik geldi sanırım. Bir anda sunucularda bir sürü şey geliyor. Sürekli ayrı ayrı farklı eventler geliyor. Normalde bu kadar sık olmaz, biliyorsunuz bunu. Yönetici şu an oyunda ve sürekli event gönderiyor. Üstte yazılar, metinler falan filan gönderiyor. Yeni güncellemeye yaklaştığımız için böyle bir şey yaptığını düşünüyorum ben. Sürpriz yapmış gibi yani. Brainrotlar çok daha güçlü gelmeye başladı. Genelde nadiren iyi bir şey geliyor ama şu an harbiden efsane brainrotlar geliyor. Video öncesinde bir sürü brainrot god geçti. Arkadaşlar bunların hepsi efekt aldığı için normalden çok daha fazla para veriyor. Büyülü falan olanlar baya baya değişik şeyler var. Mesela bakın bu bonbon de bir tane efekt aldı şu an. Hatta üstte bakın ne yazıyor? 4x şans eklendi. Şu an tüm sunucularda 4 kat fazla daha şans var. Yani yönetici bunu niye yaptı şimdi bilmiyorum ama şu an girip oynamayan harbiden pişman <laughs> olacak gibi duruyor. Tung Tung Sahur falan da geldi ve bu üstte de çıktı. Neden üstten çıktı anlamadım. Ha bu arada bunu aldım. Bakın 60k veriyor Coco Fanta Elephant'ı, normalde bu kadar vermiyor yani. Bunun üstüne de bir efekt gelmişti. Bakın bu etkinlikte daha fazla secret gelebileceği de konuşuluyor. Bazıları düşürmüş SS atmışlar ama ben daha görmedim. Videoda birlikte bakacağız. Belki efsane bir secret düşürürüz. Biz de buluruz yani. Umarım secret geliyor mu? Gerçekten şansı attı mı? Göreceğiz bu videoda. Yorumlarda yazın secret çıktığı anda buradaydım diye. Okuyacağım, kalp bırakacağım hepsine. Hepsi de efekti güzel şeyler yani. Bakın bunu da alacağım şimdi. Üstüne efekt düştü. <laughs> Alacağım abi. Başka efekt düşer mi diye bekleyeceğim şu anda. Umarım şunun üstüne bir efekt daha düşer. Çok güzel olur. Çünkü 120K'ya çıktı yani gücü şu an tam. Hadi bir tane efekt daha istiyorum senin üstüne. Dur, vur lan, vursana ya. Şuna gel. Vur vur. Niye almadı? Neyse ben bunu aldım. Riske atamayacağım yani. Bunu daha fazla riske atamayacağım. O yüzden aldım maalesef. Yolda efekt gelir belki ama bilmiyorum. Hani şansı var sonuçta yolda efekt gelmesin. Ama neyse ya. Bu gidecek galiba. Efekt almayacak. Lan siz ne yapıyorsunuz burada oğlum? Bunların hepsi burada birikmiş. Ben <laughs> git ya, git buradan. Ekranıma falan bir şeyler geldi ve galiba üstte yine update ile ilgili bir yazı yazdı arkadaşlar. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Lütfen gelsin. Güzel bir şey lütfen gelsin ya. Secret bekliyorum yani. Secret atacağına inanıyorum ben. Bakalım bakalım bakalım. Aha bir tane daha şey geldi. Bonekanma'da bu efekt almış bu arada. Bir tane daha brainrot God'umuz geldi. Belki bu efekt alır. Diamond attı bir de, güzel oldu. O efekt alırsa güçlü olur yani. Bak bu da mesela Tung Tung efekti almış. Gözleri falan parlıyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım buna da efekt düşerse çok güzel olur ya. Sana bir tane efekt istiyorum. Hatta iki tane falan gelirse, iki tane gelebiliyor sanırım. Aa şey aldı. Tung Tung efekti aldı. Bir tane daha alır mı? Bir tane daha taco falan düşsün üstüne. Şunun üstüne bir şey falan düşsün. Meteor düşsün. Allah aşkına ya. Yok almayacak efekt sanırım. Ben bunu kaçırmamak için almak zorundayım. Bekleyeceğim. Son bir iki saniye. Yok aldım aldım. Artık yapacak bir şey yok yani, almadı efekt falan. Şöyle geçen şeylere bakalım. Gördüğünüz gibi bak hepsi efekt falan almış. Aa geldi. Secret geldi. Harbiden secret geldi bak. <laughs> Şu an secret geldi. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Üstte yerim var mı? Hemen bakayım. Varmış, tamam, sıkıntı yok. Bunu alabilirim. Buna ne olur efekt düşsün. Buna gerçekten efekt düşmesi lazım. Bir tane Tunkur vurun şuna. Vurun şuna. Vurun, saldırın ne olur. Hepiniz vurun. Üstüne ay falan düşsün. Bir şey düşsün. Güneş düşsün. Ne olur şuna bir şey olsun ya. Vurun vur vur. Lan içinden geçiyorsunuz. Niye vurmuyorsunuz? Vursanıza. Hadi ya abi bir tane efekt istiyorum ya. Ay falan düşsün. Bir şeyler düşüyordu üstüne. Taco falan yok mu? Yağmıyor hiçbir şey abi.
Ya git, yok yok, aldım. Aldım, ben bunu riske atamam. Bunun gitmemesi lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yöneticinin eventi doğruymuş sanırım. Çünkü secretimizi bulduk bile. Şanslar gerçekten inanılmaz fazla arttırılmış. Secretimizi bulduk, alabildik. Çok iyi oldu, mükemmel oldu secretimizi almak yani. Ve bu benim ilk secretim. İlk defa bir tane secret <laughs> aldım bu oyunda. O yüzden biraz heyecanlanmış olabilirim yani. Çok da güçlü değil bu secret biliyorum. Ama sonuçta secret yani arkadaşlar. Hani koleksiyon olarak tutabilirsiniz. Ben bunu tutacağım. Hiçbir şekilde satmam. Birine vermem yani. Çaldırmamaya çalışacağım. Lan ne oluyor bana? <laughs> Abi geldi bana vurdu ya. Bana vuracağına şuna vur ya. Bana vuracağına şuna vursana ya. Yaptığın şeye bak ya. Lan yarabbim. Neyse. Efekt alsaydı beni harbiden çok mutlu eder. Keşke efekt alsaydı ama yapabilecek bir şey yok ya. En azından geldi. Secret geldi. Öyle düşünelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir beni rahat bırakın ya. Dünyadan fırlattı adam beni. Arkadaşlar bakın bir tane de Odin'den geldi. Bir brainrot daha geldi yani. Bu da efekt alır diye bunu bırakacağım şu anda. Bakayım bakayım bakayım. Bir şey satmam gerekiyor mu acaba? Bu 15K veriyormuş. Bunu sattım ya. Bunu sattım valla, bunu sattım. 15K çok da önemli değil. Efekti falan da ama olsun arkadaşlar. Brainrot God'ımızı alalım yani. Efekt düşmesini bekleyeceğim üstüne. Umarım güzel bir efekt alırsın. Bak bunlara ne güzel efektler düşürüyorsun ya. Şu ayı şunu atsana. Bunu atsana. Bunu atsana yani. Bunu atsa çok güçlü olacak çünkü hani 75K veriyor. 2 efekt aynı anda falan filan alsa bu şeyden, secret'ten fazla verir yani, öyle düşün. Çünkü efektlerin gerçekten şeyi çok fazla ama yok, almayacak. Muhtemelen hiçbir şey almayacak. Ben bunu o zaman satın alıyorum ya. Yapacak hiçbir şey yok. Yok aldım valla, yapacak hiçbir şey yok. Başka brainrot God bekleyeceğiz. İlla atar, elbette atar. Bakalım atacak mı güzel bir şey. Arkadaşlar burada bekleyeceğim yani, güzel bir şey atarsa falan. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka gibi şu bak, bir tane daha brainrot God attı. Ya bir secret daha gelse mükemmel olur aslında ama şuna efekt verirsen aslında bu güçlü olur biliyor musun? Çok da iyi değil yani. Bu çok da iyi değil ama bir efekt alırsa bayağı güçlü olur. Çünkü benim bundan daha kötü bir tane brainrot God'ım var. 10K falan veren Coca Fanta ile falan göstermiştim zaten. O 60K'ya çıktı yani, siz düşünün. Şu alsa aynı efekti kaç kata çıkar. Ondan sonra 20K'lık bir tane zürafa Grisana Celeste var ya, o 20K normalde, bende 120K var <laughs> efekt aldığı için. Hani şu alsın bu efektleri ya. Buna ver. İşte vermiyor, buna vermiyor. Kötü Brainrot God'ları verir, buna vermez yani. Olsun, yapacak bir şey yok. En azından Brainrot God diyoruz. Videoyu da yavaştan bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.